Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz gönül huzuru ve bunalım. Yüce Allah şöyle buyurur. Fakat kim de benim uyarıcı mesajlarımdan yüz çevirirse, iyi bilsin ki onun için sıkıntılı bir hayat vardır. Kıyamet günü biz o kimseyi kör olarak kaldıracağız. O kimse Rabbim diyecek, niçin beni kör olarak kaldırdın? Oysa ki ben dünyada gören biriydim. Allah böyle gerekiyordu diyecek. Sana bizim ayetlerimiz ulaştı, fakat sen onları unutmuştun. Ayetlerimize kör ve sağır kesilmiştin. Sonuçta bugün de sen unutulacaksın. Taha suresi ayet 124-126. Ayet-i kerimelerden anlaşılıyor ki fıtratımız göz önünde bulundurulmaksızın Kur'an-ı Kerim devre dışı tutularak heva ve hevesimize göre yaşarsak bu bunalımlı ve sıkıntılı bir hayat olacaktır. O kişi pekmeze batmış sinek gibi maddi zenginlik içinde kaygılara batmış vaziyette bocalayıp duracaktır. Bunun çaresi günlük hayatımızda Kur'an ve mealle bağlantımızı sürdürmektir. Ümit Meriç, Allah uzun ömürler versin, bilmek yetmiyor der. Bilmek yetmiyor. Ben dünya klasiklerini okudum. Makam mevkim de vardı. Param da vardı. Fakat intihar çizgisindeydim. Secde beni kurtardı. İnsan Kur'an'la günlük bağlantısını sürdürmeli, diyor Ümit Meriç. Hayrettin Karaman hocamız buna hadisi şerifleri, Peygamber Efendimizin hayatını ve sanat eserlerini de ekler. Peygamber Efendimizin hayatını ve sanat adamlarının sanat eserlerini de ekler.
Bu konuda bir de Yunus Emre'ye kulak verelim. Kemdürür yoksulluktan nicelerin varlığı, bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı. Batmış dünya malına, bakmaz ölüm haline, zehi iş düşvarlığı. Bunca varlık zenginliği, para zenginliği varken gönül sıkıntısından kişi kurtulamıyor. Niçin kurtulamıyor? Allah'a göre bir istikamet tutturulamamıştır çünkü. Sadece maddi zenginlik bize gönül huzuru getirmeyecektir. Gönlümüz Allah özlemleriyle yanıp tutuşmaktadır. Bilelim ki saadetin çeşmesini Allah açar, Allah kapatır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.